Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online yeni veya eski sürüme hiçbir şekilde ban yemeyen hileyi göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Şunları söyleyelim arkadaşlar. Size defalarca bedava hileler sunmaya devam edeceğim ve devam ediyorum da. Şu anda yeni bir versiyon çıktı 1.71 olarak GTA'nın. Bilginiz olsun, yaklaşık bir hafta falan oldu. Çünkü sizlere en son 8 gün önce GTA 5 Online'da bedava bir şekilde para nasıl yapılır, Enhanced Legacy sürüm. Bunları göstermiştim. Hatırlayanlar bilir. Belki bilmeyenler için de tekrardan anlatayım. Şu anda bu fixten, yani çalışmıyor. Çalışmadığı için de yeni bir versiyonu bulduğumda sizlere detaylı bir şekilde sunumunu gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz ki bizim sitemizde omerdmn.com sitesinde açıklama kısmında bulabilirsiniz. Google'a da yazarsanız çıkacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarafta, sol tarafta GTA 5 hizmetleri bölümümüz mevcuttur. Buradan GTA 5 hizmetlerini sizlere yaklaşık 2015'ten beri, yani ben bu işi 2013'ten beri yapıyorum ama 2015'ten beri satışını gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki önceden böyle bir Legacy Enhanced sürümü yoktu. Yaklaşık bir aydan beri, Mart 3'ten beri bu muhabbet geldi ve bu muhabbet geldikten sonra ve Battle'ye geldikten sonra riskler artmaya başladı. Fakat şöyle bir şey var. Son zamanlarda riskleri tamamen sıfıra indirdik ve bansız paketleri sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz. Sınırsız bir şekilde para basabiliyorsunuz fakat bu çok yavaş olduğu için yaklaşık 1-2 saat sürdüğü için atıyorum 100 milyon alacaksın, 100 milyon 20 dakika sürüyor. Yavaş sürdüğü için maalesef ki paketleri bu şekilde ayırmak zorunda kaldık. Dilerseniz Legacy sürüm ve Enhanced sürüm için para paketleri, level paketleri ve özel paket olarak level artı para olarak ve risksiz bir şekilde level unlock, mekanların hepsini sizlere veriyoruz, tüm kilitlerin hepsini açıyoruz vesaire. Buradan paketleri bansız bir şekilde satın alabilirsiniz. Ya hacı bana o 10 milyon 20 milyon pek işe yaramıyor diyorsan da buradan para Legacy ve para Enhanced, ne bileyim level'lar vesaire var. Fakat bunlar risk içerir. Zaten paketin açıklamasında yazıyor. 10 milyon 20 milyon az risk. İşte 20 milyon üzeri 50 milyon vesaire 200 milyon 1 trilyon gibi bunlar da arkadaşlar risk içermektedir. Bu tamamen şanstır. Yok ben bunu yapmak istiyorum diyorsan, bundan almak istiyorum diyorsan bunlardan da alabilirsin tabii ki de. Fakat riskli de bilginiz olsun. Ama yok ben ban yemek istemiyorum diyorsan bansız paketler de mevcuttur. Bansız paketleri satın alıyorsunuz. İşlemler nasıl yapılıyor? Sadece bilgisayar için geçerlidir. Sizin hesabınıza giriyoruz. Bize WhatsApp şirket hattına yazıyorsun satın aldıktan sonra. Steam, Epic, Rockstar fark etmiyor, bilginiz olsun. Sadece bilgisayar için geçerlidir. Hesaplarınıza girip işlemlerinizi yapıyoruz. Müşteri hizmetlerimiz sizlere detaylı bir şekilde yardımcı oluyor. Zaten şöyle baktığınızda arkadaşlar en aşağı indiğinizde bir sürü yorumlar var. Hiçbirisi fake değil, sizler de yorum atabilirsiniz. Yorumlarınız otomatik bir şekilde onaylanıyor. Yorumları okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi git Allah git bitmiyor. Git Allah git bitmiyor gördüğünüz gibi. Ve aşağı iniyorsun, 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 indikten sonra Buradan adını, mailini, ne bileyim yorum neyse yorumunu yapabilirsin. Şunu da söyleyeyim, tüm unlockların hiçbirisinde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Unlocklar ne içindir? Zaten buradan paket açılımını, yani paket açıklamasında her şey detaylı bir şekilde yazıyor, bilginiz olsun. Eğer hiç online hesabınız yoksa online hesapta satın alabilirsiniz. Legacy ve Enhanced sürümü olarak hiçbir şekilde ban yeme riski yok. Çünkü hesaplar arkadaşlar 5-6 senelik hesaplar. Ve diğer paketleri de göz atabilirsiniz. Zaten işlerimizi yaptıktan sonra Instagram adresimizden story olarak, hikaye olarak sizlere atıyoruz. Bunları da kontrol edebilir ve bakabilirsiniz. Zaten buradan kaç sene öncesinde yapmaya başlamışız. Yani Instagram atmışız. Bunlar dolduğu her birini yüzden hesaplasan, dur nereye gitti? Bir başa tutturulanları yüzden hesaplasanız arkadaşlar. Bak bazıları çok eski olduğu için yüzden hesaplasanız herkesin hesapları burada var zaten. Kullanıcı adınız üçüncü kişilerle paylaşılmaz. Giriş bilgileriniz hiçbir şekilde saklanmaz. Verdiğiniz gibi işlemlere girer, yapar. Hesabınıza hiçbir şekilde olmadan çıkış yapılır. Sonrasında mesajlar silinir. Bir daha geldiğinizde, bir daha satın aldığınızda, memnun kaldığınızda tekrardan giriş bilginizi isteriz. Çünkü bizde olmadığı için kayıt etmiyoruz arkadaşlar. Bu güvenceyi sağlıyoruz zaten, bizlerden başka kimse yapan yok. Varsa da bedava hileler vesaire yapabiliyordur. Bilmiyorum, bir fikrim yok. Ne kadar güvenilir kişinin kendisi olmadığı için bir bilgi sahip olamazsınız. Evet, videomuz bu kadardı. Sen de satın almak istiyorsan, ban yemek istemiyorsan bizlerden rahatça satın alabilirsin. Beni izlediğiniz teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.